Yine mi sustun diye soruyor içimdeki o eski ses. Yine mi sustun diye soruyor içimdeki o eski ses. Oysa bilmiyor kimse. Bu kentin gri kaldırımlarında yürürken omuzlarıma çöken yükün adının yıpranmışlık olduğunu. Adımlarım konuşur aslında. Ben susarım. Konuşsana diyor biri. Konuşsana. Sanki kelimelerimi çuvala doldurup saklamışım gibi. O an gözlerimin önünden geçiyor bütün hikaye. Bir yüz, bir anı, bir kırılma. Fotoğrafların üst üste bindiği o an. Dünyamın içinde iki farklı ben karşılaşıyor. Suçum neydi? Suçum neydi diye soruyorum. İçimden, kimseye duyurmadan, mahkum gibi. Cümlelerimin ardına kelepçelenirken anlıyorum ki bazen en yüksek çığlık susmaktır. Söz tükenince yürek kendi dilinde anlatır derdini. Ve ben tarif edemediğim acılarımı, dalga dalga vuran hayal kırıklıklarımı kör bir aynanın içinde bırakıyorum. Kimse bilmez belki ama ben en çok susmalarımda iyileşiyorum. Kimi zaman yürüyen bir gölge, kimi zaman da kendi hikayesinin sessiz anlatıcısı olarak.
Yine mi sustun diye soruyor İçimdeki o eski ses. Fikret Onay.